Pompacılık zor bir meslek miymiş?
Güzel bir meslek öğretebilirim.
Hı, ben dizelle benzini bilemem ya yanlış koyarsam.
Başka bölümlere veririz.
Hı, tuvalet temizlemek istemiyorum.
Yani pompacı olabilir misin sen bence?
Bilir misiniz Clove? Ben pompacı olursam sert bir pompacı olurmuşum. Hı. Yani biz şimdi yanılmıyorsam yakın arkadaşız değil mi? Sonuçta aynı gruba girdik yani.
Evet, en yakın arkadaşımsın.
Hı. Rica etsem anneme de benim hakkımda iyi şeyler söyler misin? Şu an yanımda ve genelde bilgisayar oynamama izin vermiyor. Bu oyunda kötü insanlar olduğu için. Lan sen yine yabancılarla mı konuşuyorsun? Hı, hı. Hayır anne, bu arkadaşımmış.
Hayır.
Benim çok tanıdım. Lanet köpek. Allah'ın belası lanet köpek. Ben sana yasaklamadım mı lan o oyunu? Anne kapayacağım şimdi, söz bu son oyunum. Allah'ın cezası lanet köpek. Bakan bir şey demeyeyim, hadi kapat da bir şey demeyeyim. Yok kız sabah oturuyor bilmem kaçtan gecenin bilmem kaçına kadar lan geberecek it. Ama ben şimdi bir şey demiyorum. Ben şimdi susuyorum. Hele o sınav zamanı notlar bir düşük gelsin. O bilgisayarı camdan fırlatmayan da bakın kim bakan. Allah'ın belası. <laughs> Anne kapattım. Her neyse umarım tanışmışsındır.
İyi bir tanışma olmadı.
Hey ben ve ezik hayatım. Ne diyebilirim ki? Sence ben deli biri miyim?
Çok iyi birisin. Deli olduğunu sanmıyorum.
Sence ben iyi biri miyim yani?